OSM'de 7. hafta maçlarından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2, 3 hatta 3 haftalık bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. O aradaki maçlardan dolayı kusura bakmayın, affınıza sığınıyorum. Denk gelmedi arkadaşlar. Pek müsait olamadım açıkçası. Evet ama şu anda Pendikspor maçına dönüyoruz. O maçlara da bakacağız. O haftadaki maçlara özel mesela 4. hafta maçını yanlış hatırlamıyorsam ve 6. daha pardon 4. ve 5. hafta maçlarını gösteremedim. 6. 7. aslında bu neyse arkadaşlar. Göremediğimiz maçlardaki haftalardaki en iyi maçlarda göstereceğim. Biraz karıştırdım, kusura bakmayın. Hadi bakalım. Güzel bir galibiyet istiyorum çocuklar. Ne durumda olduğumuzu bilenler var, bilenler var, bilmeyenler var. Ondan dolayı herhangi bir şey söylemeyeceğim. Evet, hadi bakalım. Her türlü her zaman galibiyet lazım. Çünkü şu anda liderlik için oynuyoruz. Yani hedefimiz şampiyonluk daha doğrusu. Evet. Yüksek İsmail'den Tadic'e. Tadic! Tadic! Tadic on the fire diyoruz. 7. dakika 1-0. Çok güzel. Bravo Tadic. Bravo Tadic ve yükselen formuyla İsmail Yüksek. Hem gerçek hayatta hem oyunda da ikinci ya da üçüncü asist oldu galiba. Rasul hakemi çağrısı bıraktı. Hakem bu arada bayağı agresif. Yani umarım bir kırmızı kart çıkmaz bizim adımıza. Rakip adımıza çıkar tabii ki isteriz. En sakin bir şekilde o topumuzu oynamaya çalışacağız. Çok ikili mücadelelere girmeden baskı yapmaya çalışacağız. Hedefimiz ve taktiklerimiz bu şekildeydi ve ilk yarıyı güzel bir oyunla Pendikspor'un burada çok tehlikeli olmayan atakları vardı, şutları vardı, şut denemeleri vardı ama genel olarak güzel bir ilk yarı tamamladık ama daha iyisi <laughs> olması lazım. Biz Fenerbahçe'yiz abi, şurada atın şöyle 3-4 tane ya ama aması da var arkadaşlar. Drogba, sevgili Drogba hocamız. Bu arada ona başarılar demedik. Her zamanki klasik başarılarımızı. Kusura bakmasın. Başarılar hocam. <laughs> 1-0 oldu. Biz başarılar diyoruz. İyi defans yapan bir takım. Hoca daha doğrusu. O Pendikspor'a değil de Drogba hocanın oynattığı takımlara gol atmak her zaman zor oluyor. Ve bugün de biz 1-0'da kaldık. İkinci yarıda ilk şutumuz 64'te Dušan Tadic de geldi. O işte dediğim buydu arkadaşlar. Kırmızı kart geldi. Allah kahretsin. Batshuayi'yi mi sakatladım be oğlum? Ah be oğlum, en formdaki oyuncumuz Michy Batshuayi gol kralı. Sakatlandı maalesef. Olur, İrfan Can Kahveci oynarız. Edin Dzeko'muz var. Abi Dzeko var. Gel Dzeko'yu almadık. Oğlum ben Dzeko niye yedekler almışım lan? Şimdi aklıma geldi. Szymański, İrfan Can yedekten girdi. Batshuayi'nin yerine at İrfan Can. Ah be oğlum, içelim bir kahvemizi İrfan Can. At golle içelim bir kahvemizi, rahatlayalım artık, rahatlamış kahvemizi içelim. Hadi 1-0. Çok riskli. Kaleci kurtarmış Cengiz.
Hata istemiyorum çocuklar. İşte bu kadar. Gerçekten Pendik dediğim gibi arkadaşlar çok zorlandık. Bayağı iyi savundular. Tebrik ederiz Drogba'cımızı. 1-0 1 olsun bizim olsun abi. Deplasmanlarda 3 puanın her türlüsüne okeyim. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Zorlandık dediğim gibi. Hocam tamam bitti işte hadi. Şu tam istediğim bir Fenerbahçe takım bugün lig tablosunda nasıl bir maçı tekrardan mı anlatacak bize? Bakıyorum maçı başlata bastım. Evet, <laughs> bug oldu. Tamam geçiyoruz abi. Evet, Tadic şimdilik gider kaptan. Eyvallah yes. Livakovic'i beğenmiyordu. Tadic'i aldık. Güzel. Kaptanlığında bugün de golünü attı. Evet, gelelim istatistik kısmına. Buralara geçelim hocam. Ulan ne lat diye buraya gelinmez oğlum. Şöyle sonuçlara gel. Bir istatistiklerimize bir göz atalım abi. Evet, 7'de Tadic attı. İsmail Yüksek'in asisti. 65'te Ahmet Hasan'ın tehlikeli bir müdahalesi. Rakibin sağlığını tehlikeye atmaktan zaten Batshuayi çok kötü bir şekilde sakatlandı. Umarım uzun değildir ama aşırı tendonunda yırttık. Tahminimce bir 4-5 maç rahat vardır. Fred bu arada sakatlanmıştı bilenleriniz. 6 maç sakatlığı geçirmişti arkadaşlar. Sağ olsun doktorumuz iyi baktı. 4 maça düşürdü onu. 4 maç içinde gelmişti. Evet, genel olarak istatistikler dengeli arkadaşlar. Pendikspor çok iyi bir mücadele etti. Başa baş. Zorlandık. Hüseyin Göçek de kırmızıyı gösterdi. Seviniriz. Evet. Gelelim şimdi diğer lig maçlarımıza. Şunu ben şuraya alayım. Biraz şöyle takalım. Evet. Samsun Konya'yı 3-1 ile geçmiş. Oo, Konya Samsun 3-1 ile geçmiş. Pardon. Konya da çok iyi gidiyor. Beşiktaş seri yakaladı ve devam ediyor. Başakşehir 2-1 yenmiş. Çok iyi. Gaziantep yükselişe devam ediyor. Arda Menajerli 2-0. Hatayspor'da yeni bir teknik direktörlük değişikliği vardı. Yusuf Kahli geldi. Hoş geldin Yusuf. Ki Gaziantep menajeri de mağlubiyetle başlamıştı ama şu anda bayağı iyi toparladığını söyleyebiliriz. Trabzon diyorum ya. Adana Demirspor'da ligdeki ilk galibiyetini elde etmiş. Tebrik ediyoruz Adana Demirspor'da çıkış arayan takımlardan bir tanesi, çok kötü başlamışlardı ama 4-1 Antalya galibiyeti belki tekrardan onları da lige tutunabilir. Trabzon 2-1 Alanyaspor'u yenmiş. Alanyaspor'da da bir teknik direktörlük değişikliği vardı. Sinyor Hünerli gelmiş. Sinyor hoş geldin diyoruz Sinyor'a. İstanbul 1, Çaykur Rizespor 1 ve Kayseri Karagümrük'ü 4-1 geçmiş. Galatasaray'da kaybetmiş. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda liderliği almış olabiliriz arkadaşlar. Oo, Rize bizim rakibimiz. Karagümrük bizim rakibimiz. Galatasaray bizim rakibimiz. Onun dışında bir de yukarılarda Başakşehir vardı. Başakşehir de kaybetti. Beşiktaş gerçi birinci büyük ihtimalle. Çünkü Beşiktaş arkadaşlar bizi yendi benim video çekmediğim kısımlarda. Hemen onları da göstermem lazım. Burada İstanbulspor 3-0'la geçmiştik arkadaşlar. Fred 3. dakikada attı ki abi şu kırmızı kartlarda, sarı kartlarda insan bir kırmızı gösterir hocam. Bu da kırmızı hakem bu arada.
4 sarı kart var arka arkaya. Batshuayi yine Fred. Fred 1 gol 1 asist. Batshuayi 2 gol. Gerçekten Batshuayi şu an ligin en iyi oyuncusu belki de. Form anlamında ve sakatlandı. Güzel bir maç çıkardık. Rahat bir galibiyet aldığımızı söyleyebilirim arkadaşlar. Gelelim bu haftanın sonuçlarına birazdan bakacağız arkadaşlar. Kupadaki maçları da göstereyim. Kasımpaşa Alanya'yı 2-1 penaltılarla geçmiş. Sivas geçmiş. Çaykur Rize penaltılarla ve Gaziantep'te az önceki bu haftaki Hatay maçının tekrardan rövanşında da kazanmayı bilmiş. Ve Beşiktaş derbisi, açıkçası bu maçı gerçekten gösteremediğim için çok üzüldüm. Yani o an evde değildim. Alanya maçında evdeydim ama şarjım yoktu o an. Daha doğrusu yine evde değildim ama geç geldim. Şu muhteşem maçtı açıkçası. Bavyera hocam tebrik ederim. Şöyle elimi uzatıyorum. Tebrikler gerçekten. Eline sağlık. Böyle bir güzel galibiyet çok güzel yakıştı ve galibiyet serisini çıkardı orada. Ben bekliyordum açıkçası. Ama böyle de olmamalıydı. Evet, 3'te Cenk Tosun attı. 33'te Batshuayi yine sarı kartlar derbi sert başladı. 37'de Cenk penaltı kaçırdı. Aha dedim tamam güzel. Buradan biz comeback yaparız. Yani geri dönüş tamamlarız. Ki 69'da Batshuayi ile 2-1 öne geçmeyi başardık ama 83'te Aboubakar attı. Hadi beraberliğe okuyayım. Dedim ki 87'de 10 kişi belki atar mıyız son dakikalarda? Adamlar 2 dakika sonra bir daha gol attı. Aboubakar sen neymişsin oğlum? Aboubakar bizi sal be reis. 12 şuta 4 şut, zaten istatistiklerde rezalet. 4 şutun ikisi gol olmuş. Ya, o kadar kötü oynadığımızı düşünmüyorum ama yani az önce dediğim gibi Bavyera hocamızı tebrik etmemiz gerekiyor. Muhteşem bir maç çıkardım hocam. Şöyle geri gel. Evet. Bu haftaya geldik. Beşiktaş haftasından şöyle baktığımızda 2-2 Konya var. 4-2-1 Trabzon var. Fatih Karagümrük bu arada 4-3-2 Hatay'a kaybetmişti. Baktığımızda burada sürpriz skorlar var mı? Gaziantep dediğim gibi seriyi devam ettiriyor bu haftadan itibaren. Galatasaray burada Antalya'yı 1-0'la geçmiş görüyoruz. Kayseri'de çok formda. 3-0 burada Alanya'yı geçmiş. Kupada zaten Kayseri yok. 7. haftaya geldik. Karagümrük burada Adana'ya 6 atmış. Dediğim gibi Adana çok kötü başlamıştı ama bu galibiyet onlar için çok çok iyi oldu. Trabzonspor 1-0 kazanmış bu haftada. Pendik deplasmanında, Sivas deplasmanında 4 atan Pendik güzel tuttuk açıkçası. Sevindim açıkçası. Burada Samsun Alanya beraberliği var. Galatasaray burada da puan kaybetmiş 2-2 Gaziantep'le, bu haftanın en sürprizi buydu açıkçası. Beşiktaş 1-0 Çaykur Rize'yi yenmiş. Başakşehir Ankaragücü'nü 2-0. Konya Kayseri 1-1-2 Anadolu takımı ve ikisi de çok güçlü şu anda. Çok iyi top oynuyorlar bence. Antalya ve Hatay'da 5-1 Antalya yenmiş. Antalya çok dengesiz. Bir kazanıyor bir kaybediyor. 5-1 yenmiş. Bu haftada 4-0 Adana'ya kaybetmiş ki kötü giden Adana'ydı. Tabi Adana'da bir yerde çıkış arayacaktı. Bu maça denk gelmiş. Şurada bir Beşiktaş'a bakalım. Bu bölüm biraz uzun olacak arkadaşlar. 2-3 gündür atamadığım OSM videolarına itifar neyse işte. Onlar için bir özür niyetinde. 26 yine Cenk, 61 yine Cenk. Oy, Cenk Tosun yalnız gol krallığını almamıştır umarım. Büyük bir ihtimalle aldı çünkü Batshuayi bu hafta gol atamadı. 10 şut 13 şut.
15'er faul var. 11'e 9. Güzel ve hareketli bir maç geçmiş. İki takımı da tebrik ediyoruz. Beşiktaş 2-1 kazanmış. Beraberlik de okey olurdu ama kazanması da o da benim işime geliyor açıkçası. Adana kazanmış. Adana'ya da bakmak istiyorum açıkçası. Balotelli 17-60, 46 Belhanda'nın sakatlığı. 47 Nani 2-0 yapmış. 67'de Hasan Bolonga 2-1 yapmış. 73 Nani ve 82'de Akintola, 76'da girip 82'de 60. Nani de büyük ihtimalle maçın adamı olabilir. Çok iyi bir performans. 15-8 şuta 8 şut. Güzel ve hak edilmiş bir galibiyet. Tebrikler Adana Demirspor. Seni de yukarılarda görmek isteriz. Buradan izliyorsan selamlarımızı gönderelim. Trabzon Alanya bakalım hemen. 61 bu arada ilk yarı 0-0 bitmiş. 61'de Aiti atmış. Alanya 1-0 öne de geçmiş aslında ama 76 Orsic, 81 Güneş. Trabzon 5 dakikada skoru tekrardan kendi lehine çevirmiş ve galibiyeti kazanmış. 11 şuta 7 şut. Trabzon'un bir tık daha iyi oynadığını görüyoruz. Tabii ki kadro farkı da burada çok çok önemli bir faktör yani. Trabzonspor'un kadrosu Alanyaspor'a göre çok yüksek değerli tahminimce. Alanya deplasmanda ve zayıf olmasını düşünerekten beşli defansıyla savunmaya çalışmış ki belli bir sürede iyi oynadığını söyleyebiliriz. Elinden geleni iyi yapmış iki takım da. Evet. Ve en aşağıda kim var? Başka da kimse. Oo, Karagümrük. Fatih Görkem Hoca'yı nasıl attınız ya? Cidden 4-1 kaybetmiş hocam. Geçmiş olsun bu arada. Evet, Mehmet Yam 11, 39 Bağmorte, 67 Bahoken, 81 Serdar Dursun 60 ve 87 yine Bahoken. Bahoken Karagümrük'ü yakmış adeta. Evet. Vay be, Kayseri Spor helal olsun. Karagümrük ateşinde pişen Kayseri mantısı. Uf, Görkem hocam beni dinliyorsan başla, bence bunu değiştirmelisin. Karagümrük ateşinde pişen Kayseri mantısı. <laughs> Evet. Uf, Rize deplasmanı Berkay hocam da çok iyi başlamıştı. Ufak tefek puan kayıpları oldu, olacaktır. Evet, Galatasaray'da Pendik'i arayacak. Pendik bir de Galatasaray derbisi. 2 uf, 2 derbi zor olacak Pendik adına. Antalya, Kayseri, Gaziantep, Adana Demirspor. Gaziantep çok formlu. Adana'da 4-1 galibiyetin üstüne bir galibiyet daha eklemek istiyordur. Alanya, Ankara Gücü, İstanbul, Başakşehir, İstanbul Spor, İstanbul derbiciği var. Karagümrük Samsun'u alacak. Fontanet iki tecrübeli hoca. Sivas Hatay maçı, Konyaspor'da Trabzon'u alacak. Bu haftanın en güzel maçlarından bir tanesi diyebiliriz. Ve Kasımpaşa'da kendi sahasında galiba ligin lideri Beşiktaş'ı ağırlayacak. Şu anda bir görelim. Görelim, göz atalım diyecektim. Evet. Şu hocam hadi eyvallah, biraz küçülttük. Güzel. Şuraya mı alsam? Burası yakışır. Evet, baktığımızda Beşiktaş 17 puanla lider arkadaşlar. Biz de 16 puan ile ikinci izlediğim gibi Beşiktaş'ı yenseymişiz çok iyi olacakmış. Beşiktaş 14, biz 19. En yakın rakibimize 5 puan fark atacaktık. Çok çok güzel olacakmış ama olmayınca olmuyor abi, yapacak bir şey yok. Tebrikler abi, yere çok güzel gidiyorsun. Namağlup tek takım artık o kaldı. Galatasaray 14 puanla 3. sırada bu hafta puan kaybetti.
Biz bayağı yukarıdan geldik galiba. Yok. Neyse. 16-13 puan aynen. İşte Çaykur Rize bu hafta kazanamadı. Trabzon kazandı galiba. Başakşehir kazanamadı. Bunlar arkamızda gelecekti. Şu an arkamızdan Konya yükselişte ve Çaykur Rize deplasmanına gideceğiz. Ligin 5.si ve iyi bir takım. Sadece 5 gol yemişler. Biz 4 gol yedik. Savunması yine zor bir takım. İki zor deplasmana çıkacağız. Fatih Karagümrük, Samsun, Başakşehir, Pendik'te düşüşler devam ediyor. Özellikle Fatih Karagümrük ve Samsun'da ciddi bir düşüş görüyorum ben. Yükselişte olanlardan da Gaziantep, Sivas ve Kayseri gerçekten çok güzel yükseliyor. Özellikle de Gaziantep Arda Menajeri yakından <laughs> takip ediyorum. Ve aşağılara baktığımızda da ligin en altında Alanyaspor var. Yeni hocasıyla bakalım onlar da neler yapacak merakla bekliyoruz. Kadro değerine bakalım. Bu arada menajer listesine girmeyen birisi vardı. Şu anda aktif herkes, çok güzel. Teşekkür ederim. Kadro değerini zaten lideriz. Gol kralı Batshuayi ama Cenk Tosun yakalamış. Cenk Tosun da ekstra bir boss'u var şu anda. Boss'u var. Boss'u var. Bus var. Aynen. Çünkü formda oyuncu. Milli takımdan gollerle döndü. Batshuayi ile beraber liderler. Oliveira arkadan 6 golle geliyor ve Fall 5 gol. Asist kralına baktığımızda Bolo 4, Ziyech, Masuaku diye gidiyor. Bizden Cengiz var ama Cengiz bu maç yokları oynadı. Yani çok katkı verenlere baktığımızda ise Cenk Tosun, Batshuayi, Nelson Oliveira galiba aynen ve Lasagna Fatih Karagümrük'ten 7 gol katkısıyla çok çok önemli bir pay sahibi Karagümrük adına bence. Geri kalan da bu şekilde arkadaşlar. En çok katkı verene baktık. En güçlüye baktığımızda ise ortalama reytingde Batshuayi bir tık düşmüş. Zaha şu an liderliği almış. Maç sayısında Djiku da 7 maçta zirveyi zorluyor. Bayağı oyuncumuz var yalnız. İlk 10'da. Oo, ilk 10'da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyuncu bizden, çok güzel. Serilere baktığımızda ise evet, 5'te 5 giden Trabzon, 5'te 5 giden Beşiktaş, 4'te 4'le giden bir Trabzonspor var. Biz de 2'de 2'yi tekrardan seriyi yakalamaya çalışacağız. Ki gördüğünüz gibi Gaziantep, Kayseri, Konya'da 4'er maçtır kaybetmiyorlar. Çok güzel bir seri. Daha ligin başında olmamıza rağmen 4 maçlık bir seri yakalamışlar. Kasımpaşa ve Hatay'ın da 3'er ve 2'şer galibiyetlik, 2'şer mağlubiyetlik, namağlup serisi var. Evet, ligin en çok gol atanı Karagümrük, Fatih Karagümrük, vay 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 Görkem Hocam, Beşiktaş ve biz de 3. sıradayız ama ligin en az gol yiyen takımı mıyız? 4 golle aynen güzel abi. En az gol yiyen takımıyız. Bunu devam ettirmemiz lazım çocuklar. Evet, bütün her şeyi bitirdiğimize göre arkadaşlar artık bölümünde yavaştan sonuna geliyoruz. 15 dakika olmuş, fena bölüm olmamış arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arada ufak tefek dediğim gibi bu tarz atamadığım günler olursa kusura bakmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık videoyu kapatabiliriz. Bekle bizi Rize, biz geliyoruz. Ah bekleme. Tamam, videodan çıkanlar burayı kaçırdı. Kaçırmayanlar. Şu basın odası çok merak ediyorum. Her hafta maçın adamını, maçın haftanın takımını göstermem lazım. Hatta yeni bir teknik direktör arayışında Arda Menajer Gaziantep için büyük planları var. Gözüküyor. Başakşehir Beşiktaş karşısında talihsiz yenilgisinin acı ve haftanın takımı güzel.
7. haftanın takımına baktığımızda Konyaspor'dan kaleci Bernardori, Ankaragücü'nden Muakic, Trabzon'dan Mehmet Can Aydın, Kayseri'den Hüseyini ve Sivasspor'dan Çiftçi defans attı. Orta sahada Adana Demirspor'dan Michu, Beşiktaş'tan Cesson ve Zaynutdinov ve forvet hattına baktığımızda Kayseri'den Mehmet Yam, Ankara'dan Morutan ve Trabzon'dan Orsic. Ankara ve Kayseri'den bayağı oyuncu var arkadaşlar ve Trabzon'un üçlüsünden hemen hemen oluşuyor. Güzel bir hafta oldu yine. Hadi bakalım. O zaman diyorum, OSM oynamayı seviyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de size soruyorum bakalım. Kimler OSM oynamayı seviyor? Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Şu şapkayı da kapatayım size. Hayır. <laughs>